Şimdi 1,5 milyon euro ve Dorukhan, A milli takımın oyuncusu. Avrupa'da piyasası olan genç bir oyuncu, önemli bir oyuncu. Bence çok yüksek bir para değil. Onu biraz 100-150 bin euro daha düşürürse, 1.350, 1.300 falan o civarlarda bir anlaşma olursa Beşiktaş önemli bir yatırım yapmış olur. Kaybederse sadece 100 bin, 200 bin euro ya da 300 bin euro, ne kadar vereceğini bilmiyorum. Ahmet Nur Çebi'nin kafasında 1 milyon euro mu var? Ama artık böyle bir oyuncu yok. Yani Avrupa'dan bunun müdahili bir oyuncu almaya kalksan dünya para. Dirar 2,5 milyon euro mu ne alıyor Fenerbahçe? Boyd ne kadar alıyor? Yani diğer oyuncular. Adem Ljajic ne kazanıyor? Vida ne kazanıyor? Yani Vida kalkıp 3,5-4 milyon euro alıyorsa Beşiktaş'ta. Diyelim ki 3 milyon euro alıyor. Dorukhan'a sen 1,5 vermiyorsan eğer. Vida ile Dorukhan arasında zaten sen bir seçim yapmışsın. Bu oyuncuya ben veremem, maddi anlamda imkansız diyorsun. Bence kaçırılmaması gerekir. Bir de kapının önünde bekleyen Fenerbahçe var. Emre Belözoğlu var.
Galatasaray var.
Galatasaray da devreye giriyor. Biraz ekonomik şartları yüzünden Galatasaray'ın oyuncu satmadan oyuncu alamadığı için şu an.
Hani bonservissiz alabilecek konumda olduğu için söylüyorum.
Bir sene sonra, evet.
Sezon sonunda evet.
Yani devre arasında futbolcu hangi kulübe gitmek istiyorsa bir ön anlaşma yapabiliyor. Resmi anlaşma yapamıyor.
Yerli oyuncularda o pek geçerli olmuyor diye bir kural varmış.
Resmi anlaşma yapamıyor.
Yani yabancı oyuncu olsa direkt olarak anlaşılabiliyormuş.
Evet.
O anlaşma geçer sayılıyormuş ama yerli oyuncuda öyle bir durum olmadığı söyleniyor.
Evet ama şimdiye kadarki bütün gelişmeler, işte Gökhan'ın Fenerbahçe'den Beşiktaş'a gidip Beşiktaş'tan Fener'e gelişi, Caner'le birlikte, Novak'ın gelişi hep bence devre arası biten transferlerdi. Yani bir tek Mert Hakan sonradan karar değiştirdi. Emre Kılınç'ın da devre arasından önce Galatasaray'la anlaştığı söyleniyordu. Resmi imza atamıyorlar ama artık biliniyor ki futbolcular menajerleri aracılığıyla kendileri olmasa da gidip anlaşmak istedikleri kulüple anlaşıp sezonu sessizce bitirmeyi tercih ediyorlar. Dorukhan da eğer devre arasına kadar imza atılmazsa bence çok büyük ihtimal Beşiktaş, Galatasaray, belki duruma göre verecekleri para göre Başakşehir devreye girebilir. Şampiyonlar Ligi oynuyor, üst düzey oyuncuları var. Maaş bütçesi oluşturabilir. O yüzden Beşiktaş'ın ciddi rakipleri var. Çok da alternatif olan bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Yani Atiba futbolu bırakacak çok büyük ihtimal. Teknik kadroya katılacak. Josef'in durumu kiralık 1+1'di galiba yanlış hatırlamıyorsam. Mensah gene senin uzun vadeli bir oyuncun değil. O bölgede Adem Ljajic'i satabilirsin, elden çıkartabilirsin. Dorukhan önemli bir opsiyon. Çok zorlandın, sağ kanada atarsın, sağ bek oynatırsın, ön libero oynatırsın, orta sahanın önü oynatırsın.
Ya en azından şu takımdan milli takıma giden tek oyuncu konumunda. Bir de bu evet Sayın Çebi'nin hesabı doğru. 1,5 milyon euro 4 yılda epey bir para yapıyor. 6 milyon euroluk bir durumdan bahsediyoruz işte. Euro'nun halihazırdaki kuruna baktığımız zaman da evet 60 milyon TL gibi bir durum var ama böyle bir oyuncuyu bonservissiz alma şansınız Avrupa'dan neredeyse yok.
Yarın bir gün yabancı oyuncu sayısındaki durum değişebilir. Diğer yandan da evet bugün kar edilirken buradaki sözleşmede bir kar yolu güdüyor Beşiktaş. Bu tabii pazarlıkta kullanılan cümleler bence bunlar. Yani Sayın Başkan da eminim ki Dorukhan'ın kalması çok istiyordur. Taraftarlar da çok istiyordur. Burada şöyle bir topyekün bir kar marjı olabilir belki Beşiktaş adına. Beşiktaş'ta sözleşmesi devam ederse Dorukhan'ın iyi de bir Avrupa Futbol Şampiyonası geçirirse şayet, ki geçirmese bile en azından bir Avrupa kulübüyle bonservis bedeliyle Beşiktaş'ın oyuncuyu satma durumu var. Dolayısıyla burada 1-2 yıl içinde de olacağı için bu vermiş olduğu yıllık ücretlerden çok daha fazlasına ben bonservis bedeli geliri elde edeceğini düşünüyorum Dorukhan için. Yani diyelim ki 1,5 milyon euro.
Aynı fikirdeyim.
Önümüzdeki yıl verdiniz 1,5 milyon euro. Şu anda 1,5 almıyor Dorukhan. Verdiniz yani 2021-2022 sezonu da oynadı Dorukhan. 1,5 milyon eurosunu aldı. Eminim ki ben o 2022 Allah sakatlık bela vermesin. Sonunda Dorukhan çok iyi bir bonservis bedeliyle transfer olabilir. Büyük bir Avrupa kulübüne.
Aynen katılıyorum. Bir de Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor, Başakşehir'de oynayan oyuncuların maliyetlerini düşürmek istemeleri son derece normal. Çünkü zor bir ekonomik ortamdan geçiyoruz. Sadece Türkiye'de değil, dünya genelinde bir ekonomik zorluk yaşıyoruz. Pandemi de üstüne geldi. Bütün spor kulüplerinde bütçeler aşağı çekildi. Seyirciler gelemiyor. Reklamla ilgili sıkıntılar oluşabilir. Sponsorluk olabilir. Bütün bunlara olumlu bakmakta yarar var. Yalnız şunu da düşünmek lazım. Dorukhan 60 milyon euro. Çok doğru bir hesap. 4 yıl için. Diyelim ki başka bir kulübe gitti. Fenerbahçe, Galatasaray, Başakşehir'den birine gitti. Mutlaka benim görüşüm 2 milyon eurodan aşağı almaz yıllık. Ya belki bunu Türk parasına çevirirler ama 2 milyon.
İmza parası alabilir belki mesela bonservissiz giderse.
Onu da söyleyecektim. Bonservis olmadığı için menajeri de diyelim ki 500 bin, 750 bin euro veya 1 milyon ilk atarken bir imza parası alacak. O oldu sana 2 milyon çarpı 4 8, bir daha diyelim 9 milyon euro. 9 da 90 yapıyor. Sen 60 vermiyorsun ama 90'a rakibin alıyor. Bir de iyi oynarsa sen biraz psikolojik olarak geride kalırsın. O yüzden dikkatli bir hamle olması lazım. Ya Sayın Başkan, bence finansal tabloda ortaya bakıldığında Beşiktaş'ı zor bir süreçten, tünelden çıkartmak üzere ve ışık da gözüküyor. Yani milli maç arasında geçen ay Ekim başıydı. 80 milyon lira galiba sen söylemiştin.
Evet, öyle bir ödeme yaptı.
Futbolcunun alacaklarını ödedi. Bu çok önemli bir hamleydi. Yani bir futbolcu transfer etmektense ara transferde değerli bir oyuncu yerine tüm takımın alacaklarını vermek çok çok daha iyi.